Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 24 saat kırmızı çekeceğim. Hızlıca yapacağım çünkü depolama alanım az. Hemen böyle evimi seçeceğim. O yeni evi sevmiyorum. Hiç sevmiyorum yani. Kötü yani. Güzel değil ama yine de yeni ev yapacağım. Ve oradaki size gizlileri göstereceğim. Tabii açabilirsem, çok zor açılıyor. Hızlı hızlı olalım. Ha, karakterimi göstermedim. Böyle bir karakter yaptım. Asya kırmızı yazdım, böyle bir şey. Evin renginde kırmızı yapalım. Kırmızı yapalım. Evet, hızlıca size gizli yeri gösterelim. Geldik. Tam bir dakika oldu şimdi. Böyle bir şeyleri basa basa açılıyordu. Ama nereye basa basa hatırlamıyorum. Bir şey olması lazım. Biraz arkasından şöyle girebilirse telefon göstereceğim. Ama girilmiyor. Şöyle bir basar gibi. Nereden ya? Nereden? Bir dakika, buldum galiba, yok. Bu da kitap. Şu kitapla mı giriliyordu? Kulağımda da AirPods var ama giremiyorum. Buna basıp mı açılıyordu? Nasıl açıyorlarsa. Ben de bilmiyorum ama bunun arkasında bir oda var işte. Onun pek bir numarası yok yani. Siz iyicene her yere basa basa bulursunuz. Tamam, şimdi markete gidelim. Hop. Arabamız kırmızı bir araba. Yok. Yok, itfaiyeyle mi gideceğiz? Yok, bisiklet. Hadi gidelim. Bisiklete bayıldım. Hızlı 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 hızlı. Evet, kırmızı şeyleri alacağız. Burada market arabası kırmızı. Geldik. Aa, hayır. Arka tarafta kaldım. Geldik. Şimdi hızlıca market arabasını alıp Alışverişimize başlayalım. Doritos kırmızı. Pizza sucuklu olduğu için kırmızı. Coca-Cola kırmızı. Evde kırmızı elma var. Evet. Tamam, bu kadardı. Tamam. Şimdi hatta şöyle yapalım. Doritos'umuzu yiyelim. Sonra elmamızı da yiyelim. Hemen karnımızı doyuralım çünkü. Pizzamızı da yiyelim. Tamam. Market arabasını da yiyelim. <laughs> Şaka yapıyorum. Evet. Şimdi dondurmacıdan bakalım. Kırmızı dondurma var mıydı hatırlamıyorum. Bu arada böyle bir saç yok. Yani var da pembe var. Kuaförde boyattım. Kırmızı yok. Üzüldüm. Kırmızı bir yer buldum ama. Burası. Kırmızı oyunu oynayalım. Hızlı hızlı ilerliyorum işte. Evet, şimdi bir şeyler yapmamız lazım. Kırmızı neler var Brokenhaven'da? Parka gidelim. Salıncak sanki kırmızıydı diye hatırlıyorum. Yok. Kırmızı mı? Siyah. Kırmızı bir şey yok. Daha fazla. AVM'de de yok. Hastanede hiç yok. O zaman evimize ışınlanalım. Birazcık bir şeyler yapalım. Geldik. Ve bisikletle gireceğim. Evet, her şey hızlı olsun diye. Ne yapabiliriz? Kırmızı bir kanal var mı? Çok hızlı bir video çünkü 5 dakikalık. Evet, yapacak bir şey yok Brokenhaven'da. Kırmızı, en çok kırmızının olduğu bir kanal. Evet, bu haberler. Evet, uyku zamanı.
Kırmızı bir yatak buldum. İyi geceler. Kırmızı ile bir gün geçiriyoruz. Saat sabah 6 olmuş. Yani bitmiş aslında. Evet, hızlı hızlı ben hatırlıyorsam sanki sabah 10'da mı ne başlamıştık? Evet, hızlı hızlı bitmiş. Yok. Saat 1 gibi başlamışız. 1 gibi dediğim gece 1 gibi. Ama artık bu kadardı video. Hadi bay bay arkadaşlar.